Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta oyun oynayacağım. Ve gizemli bir oyun. Hemen gösteriyorum. Ne yazıyor burada? Ispazi Papa Pizza Pirazza. Yani bu ne demek oluyor? Yaşlı bir adamın pizzasında insan iti oluyor. Bu demek. Şimdi bu adamdan kaçın. Oha. Pizzanın iki dilimini yememişler. Vay. Çıkış yok mu? Nereden çıkacağız? Ha, şuradan çıkacağız. Gidelim o zaman. Ne yazıyor orada? Lemon Bunu bilenler varsa yazsın. Ne yazıyor? Sen. Dom. Dom ne ya? İngilizcem biraz küçük kötüdür. Oha. Ay öldüm. İnsanların içine girdim arkadaşlar. Ay. Çok iğrenç verici. Çocuklara göstermeyin. Öldüm yine. Zıplayamıyorum arkadaşlar ben. Ha, zıplayabiliyorum. Ya ben niye zıplayamıyorum ya orada? Arkadaşlar benim telefonumda sorun var. Zıplayamıyorum. Of. No. Hiç istemiyorum ben. Of. Bunu hiçbir zaman çocuklarınıza göstermeyin. Ölüm de olabilir tehlike. Bu zıplama şey yok mu ya? Ben nasıl yapacağım bunu? Tak. Ay o neydi? Bir şey var orada. Göstermedi. Tamam, bu sefer oluyor. Uf. Arkadaşlar başka oyuna gideceğim. Gerçekten çok sinir bozucu ve çok iğrenç bir oyun. Gerçekten çok iğrenç. Başka oyuna girelim. Zıplayamıyorum.
Bakalım ne varmış. Hepsi de korku oyunu ya. Buna girebiliriz aslında. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Samborina cocomelo capibara cocomelo shamazini bananini. Tralalero tralala orgalero orgala. Rita potamo poco. Evet, girelim. Bit boyutu. Oh. Freeze. Bak burada zıplayabiliyorum işte. Nasıl ya? Düşmüyor mu? Ha, düşebiliyormuş. Hayırdır, bal kabağı var. Emirhan CTN. Şöyle şöyle gitmemiz lazım işte. Burada da gidiyoruz, çıkıyoruz. Bunu ben bir çırpıda bitiririm. Aa, sadece dümdüz yiyeceğiz mi ya biz? Ha, burada birazcık çılgınlaşıyor bakın. Oy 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 oy. Arkadaşlar arkamızdan gidiyor. Oh. Tezden geri geliyor. Arkadaşlar müziğe bakar mısınız? Ben buradan zıplamayı tercih ederim. Bu ne be? Biz zaten buradan gideriz ki. Ya bu oyun iyi mi? Ay. Birazcık vurdu beni ama. Bir şey olmaz. Ha, birazcık korkutucu müzik. Yani ben birazcık tırsmadım diyemem. No. Gidelim gidelim gidelim. Ha, buradan hızlanıyoruz. Ne kadar güzel ve birazcık hileli bir oyun yapmışlar ya. Bu ne? Ha, bal kabağı. Şekerler, bal kabağı ne ya?
Bu arada arkadaşlar karakterimi değiştireceğim. Merak etmeyin. Yeni oyuna başladım bu yüzden. Şöyle. Tamam. Ben biliyorum zaten neyin doğru olduğunu. Hepsini geçeceğim arkadaşlar, yani çok basit. Basit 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 diye diyorum yani. Oyunun sesine bakar mısınız? Ha, burada birazcık çılgınlaşıyor bak. Bir saniye duramayız. Ay düştüm ya. Neyse geri geldim. İki defa basılı tutunca arkadaşlar böyle oluyor. İki defa basılı tutunca zıplamamıza izin veriyor. Ha, bu yüzden aşpaz oyununda olmadı. Bu da birazcık korkutucu arkadaşlar, bakar mısınız? Şöyle. Burada birazcık kızgınlaştık. Oh my god. Burada sanırım birazcık korktum. Korkmadım değil yani. Ay. Düştüm ya. Gel gel. Of arkadaşlar zıplayamadım orada. Görüyor musunuz? Zıplayamıyorum. Zıplama izin vermiyor. Zıplayamıyorum. Tamam. <gasps> Ha, zıplaya zıplaya gidecekmişiz. Tamam tamam. Anladım ben konuyu abi. Anladım ama gidemiyorum. Yok istemiyorum. Ya görmedim onu. Arkadaşlar burası zormuş. Ay gerçekten zor. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. İnşallah sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like ya da abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Sağ olun. Hoşçakalın. Hoşçakalın canlarım.